Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere çarımızı artık yetmiş beş yaptık.
Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor volüm.
Şimdi itemleri satacağız. Bu itemler güzel para ediyordur şu anda. Çünkü oyunun başında almıştık. Bunları tabii şimşeklerle değiştireceğiz. Ondan sonra paramız fazla yok ama bunlardan geleceği için pek sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çarı sürgünü atmayı çok ertelemeyi düşünmüyorum. Direkt atayım. Hatta yapabilirsem bir iki gün içinde atarsam zaten üç beş saatte seksen bir falan oluyor. Çok da oyalanmaya gerek yok. Ben şimdi şu pazarıma falan bir bakayım. Pazardan hiçbir şey çekilmemiş. Zaten bir şey yoktu. Bir bu ikisi vardı. Bir bakalım ne var ne yok. Ona göre itemimizi ticaret yapacaksak yapalım, yapmayacaksak da e, şunları falan satarız. Bir de balık tutacağım. At görevi falan yapacağım. Bakalım geleceğim. Ayakkabıyı elli beş M'ye hemen hemen aynısını gördük. Tabi o artı dörttü. Ben kaça aldığımı hatırlamıyorum. Galiba yirmi M'ye almıştım ama elli beş M, elli M'ye de bin beş yüz E P'lisi vardı. Arkadaşlar bu hızlı gitmesi için kırk yediden koyalım biz bunu. kırk yedi M'den koyalım. Diğer itemlere de bakayım. Ya biraz ben bir won falan bekliyorum da çok düşükmüş. Neyse diğerlerine de bakalım. Bileziği de yetmiş beşe gördüm. Valla şaşırdım. Herhalde ben bunu yirmiye aldım. Bunu da kırka aldım. Ben bunu yetmişe koyacağım arkadaşlar. Hızlı gitsin. Paraya ihtiyacımız var. Bak bir buçuk, iki, yedi yüz. Bunu da yirmiye saysan dokuz yüz. Bunu da say yirmiye. üç bin yüz. Bunlara da bakacağız. Kolye de otuz M diyormuş. Bunu da otuza koyalım. Hatta yirmi sekiz M'ye koyalım da erken gitsin. Zırh da sekiz M falan ediyor. Tabii ben üstündeki taşı alacağım da.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
sekiz M'ye, yediye de bunu sallayayım. Evet, pazardan şöyle zihin taşı kağıdı aldım bir tane elli K'ya. Abi taşımızı alalım. Çünkü biz ona para verdik. Ne gerek var? Şöyle yedi M'den sallayalım. yedi buçuğa koyalım hatta. Gitsin bakalım. Bir de şu kasklara da bakayım. Kasklar gitmiyor nedense. Kasklar da yirmi yirmi dört arasıymış. on beş ateşli dümdüz kask. Kaskları da on dokuza koydum. otuz sekiz M, biz bunlara kırk altı M vermiştik. sekiz M de buradan zararımız var. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Her, her ticaretten de kâr edecek değiliz arkadaşlar. Kostümleri de satacaktım da arkadaşlar. Şunun beş saati kalmış. Yani bir, bir M bile etmez. Bunun da bir gün on bir saati var. Bunu dörde falan koyarım. Bunu da beş yüz K'ya falan koyarım. Bir de şunu da satalım ya. Bu da işime yaramaz. Şunu da dört M'ye koyacağım. Giderse gider, gitmezse de sıkıntı yok yani. Ulan taşı çıkardık da şimdi pişman oldum ha. Şuna bak, bir M'ymiş zaten, ne gerek var. Adama taşlı satardık değil mi? Kasılan taşlısı kasılsın.
Pişman mısın?
Evet arkadaşlar, biraz dinlendim geldim. Pazardan biraz bir şey çekilmiş. Aşağıda yazıyordu paranızı çekebilirsiniz diye. yüz doksan M gibi bir para var. Bunu bir üstümüze alalım. Ne gitmiş? Kolyemiz gitmiş. Kostümlerimiz gitmiş. Kasklar burada duruyor. Tabii ki simya da gitmiş. iki yüz otuz M var. Ee, pazara biraz pazar gezelim bakalım arkadaşlar ne var ne yok. Arkadaşlar bu arada unutmuşum. Bugün e, cumartesi ve balıkçılık eventi var. Bu bizim için biraz fırsat olabilir. Çünkü çok kolay yakalanıyor. Çok kolay bir event. Yani eskiden çok katılırdım. Kaçırmazdım gibi bir şey yani. Ama ne kadar yakalıyordum onu hatırlamıyorum. En son Ruby'de oynarken ya bir yakalamanın eventten daha çok kar getirdiğini görmüştüm. Ondan sonra balıkçılık eventine katılmadım. Sadece yabi yakalıyordum ama tabii geçen videoda da, bir önceki videoda da söylediğim gibi bu sunucu öyle bir sunucu değil. Yani öyle kafanıza göre ya bir yakalayabileceğiniz bir sunucu değil. O yüzden bu etkinliğe katılmayı düşünüyorum. Ama saat sekizde başlayacaktı. sekiz buçuk oldu. Daha başlamadı. Ne zaman başlar? Başlayınca biz de girelim. Ee, etkinliğimize katılalım. Tabii envanteri biraz düzenleyeyim. Geleyim. Arkadaşlar şunlardan bir şey çıkıyormuş. Ee, öyle bir duyum aldım. Şunu da iki yüz elli K'dan aldım tanesini. Bir açalım bakalım.
Kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla. Maşallah. Pıh
İkinciyi açtım. Üçüncüden de hazine. Bak bunu bekliyordum. Yemin ediyorum bunu bekliyordum. Yani bunun için almıştım ama çıkacağını hiç düşünmüyordum. Şanslı bir açım oldu. Ya event çok az kalmış. Kesemeyeceğimi biliyorum. Ama bir gidelim bakalım. Ya denemekten ne zarar gelir. Ya özellikler için ee, Yang istiyor. Tabii bizde de para lazım. Zaten keseceğimi de düşünmediğim için böyle bir deneyelim. Hız aldım sadece bir kere. Burada slotlar çıksın. Tekimizi yiyelim dönelim ya. Ne uğraşacağız. Normalde bu çok iyi bir event. Yani çok sevilen bir event. Oo, bayağı da vuruyoruz ha bak. Bir şey diyeyim mi? Bayağı sarmış yani. Bakalım belki ben biraz denerim ya. Normalde bu event çok sevilen bir event. Çünkü sınırsız nesne markette satılan çoğu şey, yani aldığımız Efsun nesnesidir, şudur budur, onlardan sınırsız derecede elde ettiğimiz bir etkinlik. Ama tabii biz yeni başladığımız için, sunucu yeni olduğu için katılamadık. Sağlık olsun. Evet, burada teki yedik, öldük. yüz level canavarlar. Tabii biz bunlarla nasıl kapışalım? Attı bizi adadan.
Evet arkadaşlar, biraz daha takıldık geldik. Bilezik ve kaskın birisi gitmiş. Yani kaça koymuştum ki ya, hatırlayamadım şimdi. Toplam seksen altı M daha para gelmiş. üç won bir paramız var. üç won'a bizim e, kolye, bilezik, ayakkabı, kask, zırh ve kostümleri toplamamız lazım. Aslında öyle gözüktüğü kadar şey değil. Bu da aslında yirmi şeytanlı kalkan olsa bize yeterli. Yani şöyle artı dokuz değil de artı altı, artı yedi gibi yirmi şeytanlı kalkanlar da var. Ucuza görürsem onları alayım. Yukarıda denerim. Hasar, e, savunmam yetiyorsa hasarımızı yükseltmeye bakarız. Arkadaşlar geldik. E, pazardan kaç M vardı ya? Biraz tam çekilmişti. Gerçi onu çekmişimdir. Şimdi çekmedim diye hatırladım da. Balık eventi başladı. Balık eventini bekliyordum zaten. Bir yarım saat, bir saat önce söylemiştim. Biraz gecikmeli başlamış. Saat onda başlamış. Ben de on buçukta geldim. İki tane salladım geldi. Zor bir şey değil. Bu yapbozları iki yüzde oldukça oynayalım. Öyle daha iyi olur. Buradan bize güzel bir sermaye gelir arkadaşlar. elli altmış M. elli altmış M demek neredeyse bir tane itemi bitirmiş oluyoruz. Bir de bizim e, tecrübe yüzüğü takmamız için bu güç elementerini takmamak için de mitsi simya almamız lazım. Onun için tabi paraya ihtiyacımız var. Ben biraz balık tutup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar altın ton balığı geldi. Bunu şimdi serbest bırak diyeceğim. Yani inşallah son üç günde olduğu gibi bizi ıslatıp kaçmaz. Şansı verir artık, bak işte.
Kalamadın öyle ah ben.
Neyse biz böyle de tutarız. Zaten event için geldik. Şu iki yüzlü olsun. Oyunu da biraz oynarız beraber. Nasıl oynandığını falan öğretirim size. Siz şimdi bilmiyorsunuz. Arkadaşlar e, valla dakikaya bakarsınız kaç dakikadır tutuyorum bilmiyorum da şu an tam iki yüzlü oldu. Şunu da sallamışken çekelim bakalım. Biraz da oyun oynayalım. Bunları biraz oynayalım. Tabi her attığımız balık hemen hemen geliyor. Ee, gelen her balıktan da balık yapboz sandığı geliyor. Şimdi bunları nasıl oynuyoruz ben size öğreteyim. Siz bunu da bilmiyorsunuz.
Sen sen iyi biliyorsun bulaşık.
Böyle tıklıyorsunuz. İşte çıkan renklere göre seçiyorsunuz. Mesela böyle geldi. Mesela bunu da böyle koyalım. İki tane nokta gelmesi lazım. Bunu salla. Bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bu hiçbir işimize yaramıyor. Böyle mi koyayım? Yok, buraya Z koyacağız böyle. Sonra bunu da böyle koyalım. Bunu yok. Bunu değil. Mavi koyacaktık buraya da. Neyse dur bakalım. Böyle bir heh, bu geldi. Tabii büyük kaçırdık. Bunu koyarsak nokta bekleriz. Koymazsak mavi bekleriz. Mavi bekleyelim ya, boşver. Al işte.
Ama zingo, zama zingo, zingo zo. Ama zama zingo.
Neyse bunu koyalım, sarı bekleyelim o zaman.
Ya bir tane sarı ver işte gidelim ya. Bu yirmi mi yirmi beşte mi? Al işte ya.
Zingozo, ama zama zingo.
yirmide mi yirmi beşte mi ne küçük veriyor. Şimdi orta alma ihtimalimiz var. Aynen ortaya aldık. iki açım buradan da kırk M. Yani on sekiz taneden. Oha kırk M ne amına. iki açımı aldık. Buradan da dört M yani on sekiz tane salladık. Yani dokuz tanesinden bir açım, o da iki M falan yapıyor. Allah bereket versin. Şimdi ben bunları bir oynayayım geleyim arkadaşlar. Ya var ya, nazar ettik kendi ağzımızla, şuna bak elli oldu daha vermedi amına artık. Aha geldi bak. Şuna bak ya, rezillik amına koyayım. Buradan bizim kaç açım almamız lazım, neyse onu hesap edemeyeceğim de. Ben devam edeyim. elli iki. elli iki tanesi boşa gitti.
Kaydı durdur.
Valla e, iki yüz tane altın, iki yüz tane balık yapboz sandığından şöyle göstereyim. bir, iki, şöyle on iki tane geldi. Tabii iki tane de içeride var, onu alamadık, kaldı o. Biraz daha sallar, on dörde tamamlarız. Yani iki yüz taneden on dört. Ben yirmi tane beklerdim ama elli tane de kırk tane de falan geldi. İki kere öyle kaçınca yapacak bir şey yok. Bu şekilde kaç para yapmış oluyor? iki, yirmi dört M falan yapmış oluyor. Çok da uğraşmadık. yirmi dört M de güzel para, bakmayın. Şöyle bir iki itemimizi tamamlarız yani. Ben biraz daha tutayım geleyim. Arkadaşlar valla olayı anlamadım ama ikinci kez altın ton balığı geldi.
Oğlum nasıl oluyor?
Normalde benim bildiğim günde bir kere. Ama bu da şans verdi. Allah Allah. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Bu, bu arada yüz kırk kere falan salladım. Yüzde olmasına da çok az kaldı. Bir ya da iki balık kaldı. Bakayım, hatta oldu bile. Ben bunu da bir oynayayım geleyim. Çünkü bir onu bir onu yapınca daha zevkli oluyor. Öbür türlü çok sıkılıyoruz. Evet, ik-, ikinci iki yüzü bitirdik arkadaşlar. İlkinden on üç açım almıştık. İkincisinden de on sekiz açım aldık. Toplamda otuz açımı geçmiş oldu. Yani altmış M para. Kaç dakika uğraştım? Herhalde bir kırk dakika falan uğraştım. Yani gayet iyi ilerledik. Bir tane de bir aldım mesela. Oradan da bir altı yedi M desen güzel para bence. Ama hiç altın sudak gelmedi. Bak mesela ona çok şaşırdım. Hatta bakayım, görmedim de. Aynen, hiç altın sudak yok. Şurada bir tane yabi var. Başka da bir şey yok. Ben, e, biraz dinleneyim. Şunları da hatta sizle beraber bir açalım. Kadife kalsın. Ringa, ringa, sudak. Bunları bir açalım. Bunlar bir şeye yaramıyor. Levreyi de açayım. Şu istiridyeler para ediyor mu etmiyor mu ona bir bakacağız. Son balığı falan filan. Buradan da iki tane istiridye aldık. Para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum da bunları da açayım. O
İnanamıyorum, inanamıyorum, İnanamıyorum!
Oha, yok artık. Tekte beyaz inci. Yani şu ana kadar oynadığım en şanslı. Ulan ne oluyor oğlum?
Oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Bunlar da on M falan ediyor. Valla bu eventin hakkını <laughs> verdik ya. Lan yine yüzümüzü güldürdü ya oyun, sağ olsun. Ya bazen çok ağlatıyor, bazen de güldürüyor arkadaşlar. Bakmayın, bu oyun bu işte.
Ağlama hadi oyna.
Her zaman ağlatsa oynamayız. Her zaman güldürse de e bir yerden sonra daha çok gülmek isteyeceğiz. Sıkılacağız falan filan. Öyle. Biz biraz daha tutalım ya keyfimiz yerindeyken. Şöyle de ilk büyüğümüzü almış olduk arkadaşlar. Ee, on da verdi. Ben içeri geçecektim, biraz dinlenecektim de şunları da oynayayım dedim. Evet, bitmeden. Sonra elimizde kalmasın dedim. Bir büyük daha mı geliyor? Abi iki tane nokta beklenmez. Bir tane nokta. Bak bunu nokta verirse büyüğü alıyoruz. Vermedi. As şöyle bir iki sallayalım da. Orta boy bari alalım ya. Ama iyi oldu ya. Bu event bize ilaç gibi geldi valla. Tam da bugün çıkabilirsem eğer çok düşük bir bütçeyle şeye çıkacağım. Sürgün mağarasına çıkacağım. Onu da size göstermiş olayım. Yani nasıl çıkılıyor? Yani biliyorum, oyunu bilmeyen çok kişi var. Ben de bildiğimi düşünüyorum açıkçası oyunu. Yani yüz yirmiye kadar olan bölümün çoğunu biliyorum. Hidrasıdır, Razador'udur, Nemeresidir, Meleğidir, Jotun'udur. Tabii biz işin biraz daha eğlence kısmındayız. Yani öyle dediğim gibi ben bu oyunda zaten stres atmaya giriyorum. Video falan çekiyorum. Video çekmek için oynuyorum biraz da, yoksa pek oynamam ama tabii videoda da bir şey göstermek için oyunda ilerleme yapmamız gerekiyor. Onun için de ilerlememizi yapıyoruz. Ben şunları da bir oynayayım hemen. Hadi bir noktayı ver de gidelim be. Ondan sonra bir bakalım bak. Ne vermedi ya bak. beş oldu, altı oldu, yedi oldu. Ver artık. Evet, on bir de verdi bize. Şimdi bir bakalım kaç açımımız var. otuz sekiz açım. Biz şunu kırka tamamlayalım dur. Bunu bir kırka tamamlayalım. <clears throat> iki M'den saysak seksen M gibi bir para gelmiş oluyor. Kalkan parası hazır diyelim. Ya da işte kostümlerin parası hazır. Tabii bu tür şeyler tabii bizi çok ileri atıyor. seksen M'yi biz bir ticarette zor kazanırız. Zaten bu oyunda kendi emeğimle kazandığım ilk param olacak bu. Diğerleri ya şans ya da ticaret. Öyle kendimiz farm yapmadık yani. Böyle kırk açım var. Neyse ben biraz şey yapayım. Birazdan gelirim. Şu an oynamayacağım.